Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Roblox Adopt Me'de evimizi, kıyafetlerimizi mor yapacağız. Bakalım nasıl güzel olacak mı? Bence çok güzel olacak. Mor rengini sevenler aşağıya yazsın. Başka bir renkleri de isteyenler bu videoya like atsın. Hemen eve gidelim o zaman. İlk başta evimizden başlayacağız. Hatta şu an dış boyasından başlayalım. Wow. Bence güzel oldu. Gayet hoş oldu. Ben beğendim. Mükemmel. Hemen içeri giriyoruz şimdi. Görüyorsunuz evim bayağı bir dağınık durumda şu an. Bu evi tamamen dizayn edeceğiz. Ama hangi renk? Mor. Her şey mor bugün. Edit house yapalım. İlk başta koltuklarımın renginden başlayalım. Hepsini farklı farklı morun farklı renklerinden yapacağım. Ve bence harika olacak. Çok güzel olacak. Ya çok tatlı olmadı mı? Şuna bak. Ama şöyle yapalım bence. İlk başta böyle daha güzel oldu. Devam edelim. Bu koltuğun burada ne işi var? Gerçekten hiçbir bilgim yok. Şuraya bakın. Çok güzel olmadı mı? Çok harika oldu. Mükemmel oldu. Gerçekten mor rengi çok güzel oldu. Tek bir renk kullandık. Evimizi mor yaptığımıza göre şimdi sıra kıyafetlerimizde. Tüm kıyafetlerimizi mor yapacağız. Bakalım nasıl bir şey çıkacağız ortaya. Ben çok merak ediyorum. Hemen mor kıyafet. Hemen hemen. Evet, şekile bak yani, şeklimize bak. Çok mükemmel oldum. Gerçekten mor gözlüklerimde ortalığı yakıyor. Wow diyorum, harika diyorum. Bugün her şeyi mor yapıyorum. Canım bizi böyle mükemmel bir şekilde mor yaptığımıza göre tabii biraz çirkin olmuş olabilirim. Bu gözlük ve tam bir troll bir tip oldum. Mor arabamıza binip, evet, mor arabayı da çağırdım buraya. Bakın birinin daha evi mor. Şehre doğru gidiyoruz. Ki bugün her şey mor olduğu için mor olmasının şansına. Bu da morun bir rengi aslında. Bu zaten mavi, bu da mor. Tabii ki bir masif kif açalım. O da mor olması şerefine. Hemen alıyorum. Bir tane daha alıyorum. Bunları bir çıkaralım. İki tane de bundan alıyorum. Bugün her şey mor. Her şey. Arabam, kıyafetim, evim, açtığım kutular, her şey mor. Hemen açıyoruz bunu. Bakalım ne çıkıyor? Ne çıkıyor?
Ya yine mi top ya? Hep top çıkıyor bunlardan. Tamam tamam, kötü düşünmeyeceğim. Diğerini açıyorum şimdi. Wow, bebek arabası çıktı. Bebek arabası. Ultra rare bir şey çıktı. Güzel bence. Ben beğendim. Eğer bebek arabası istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hemen diğer büyük kutuları da açalım. Bakalım böyle bir gidelim. Biraz totem yapalım arkadaşlar. İlla ki burada açmayalım bunu. Bir de suyun içinde açacağım. Bakalım ne çıkacak. Bugünün her şey mor olma şansını açıyorum. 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 Açtım. Ne çıktı ya? İnanmıyorum ya. Gerçekten inanmıyorum ya. Bu mu çıktı şimdi? Çıkamıyorum <laughs> zaten. Bırakın. Hemen bunu da şansımızı deneyeceğiz. Bu kez nerede açayım? Tamam, bu kez tam şurada açacağım. Bunu sizin şansınızı açıyorum. Hadi güzel bir şey çık. Hadi. Ne çıktı? Olsun, bu da güzel. Wow, beğendim. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.